Evet, bugün ödev yapıyorum. Kısa kısa çekip açacağım. Bu arada saate bakayım. Saat 19.33, günlerden salı. Yani Türkçe olduğu için ödev yapacağım. Bir sonraki derse hazırlığı yapacağım. Toplum hayatında herkese düşen belirli görevler vardır. Sözünden hareketle çevrenizi gözlemleyiniz. Şimdi ben buraya bir sonraki derse hazırlık diye yazdım. Türkçe'de ben genelde böyle yazarım ama ne bileyim büyük başlıklarda bir sonraki derse hazırlık. Şimdi ben şey yapacağım. Herkese düşen görevleri söyleyeceğim. Örneğin başına toplum hayatında herkese düşen belirli görevler vardır diye başlayacağım. Ondan sonra herkesin günlük hayatta gördüğüm görevlerini buraya not edeceğim. Bu arada kalemim güzel mi? Şey almıştı. Adem Hoca almıştı. Çok güzel değil mi? Herkese dağıtmıştı da tabii ben bunu beğendim. Bir de Şeyma'da vardı. Kimde vardı başka hatırlamıyorum ben. Sınavdan 96 almıştım galiba. O yüzden almıştık. Yani bu kalemlerden. Neyse ben şimdi buraya yazıp geliyorum. Durun şöyle bir akım yapalım mı? Neyse devam ediyoruz. Şimdi 3 tane yazdım.